Çok geç. Vakit doldu.
Ne oluyor hayatım?
Bu hayatta benim en çok sana ihtiyacım var. <laughs> Affet beni ne olur.
Senin yüzünden.
Ama hayatın özü hiç değişmiyor. Doğumla başlıyor, ölümle bitiyor.
Bir ömür bu şüpheyle mi yaşayacağız?
Unutacağız Ömer.
Selam dostlar, Kızılcık Şerbetimi'zin yeni bölümünde Abdullah'ın evlilik kararı aile içinde büyük bir krize yol açacaktır. Tanıştığı Salkım'dan çok etkilenen Abdullah'ın aldığı evlilik kararı Ünal ailesinin evinde bomba etkisi yaratacak. Bu süreçte her ne kadar Abdullah'ın evlatları babalarına karşı çıksa da Abdullah gene kimseyi dinlemeyecek ve Salkım'la evlenecek. Salkım dışarıdan masum görünse de masum olmadığını ve evdeki dengeleri kendi lehine değiştirecektir. Öte yandan Emir ve Çimen ilişkisi resmen başlayacak. Ancak bu süreçte Emir'in Salkım'ın oğlu çıkması entrika seviyesini arttıracaktır. Çimen Ünal ailesinin gelini olacak. Çimen'le Emir'i Fatih ve Doğa rolü yapmaya çalışacaklar. Fakat ikilinin Fatih ve Doğa'nın yerini tutabileceklerini düşünmüyorum. Diğer taraftan Kıvılcım son zamanlarda Ünal ailesiyle görüşmeyi kesmiş ve bu iki aile arasında bağlar kopmuştu. Özellikle Doğa'nın vedası ardından Kıvılcım'ın ailesiyle Ünal ailesini bağlayan hiçbir durum kalmamıştı. Ancak Abdullah'ın Salkım'la evlenmesi ve Emir'in Salkım'ın oğlu olması, Emir'le Çimen arasındaki ilişkiyi de düşündüğümüzde gene Kıvılcım'ın ailesiyle Ünal ailesinin arasında bir bağlantının kurulacağını ve buradan doğacak çatışmalar biz izleyicileri ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor. Analizimizin sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.